Herkese selamlar, ben F5. Bugün hep beraber Flappy Bird oynayacağız Indieregandi'de. Fakat bu Flappy Bird biraz farklı. Birinci tekil, birinci şahıs kamerasından görüyorsunuz olayları. Dedim bir bakayım. Flappy Bird'ü hiç oynamadım fakat buna bir bakmak istedim. Hemen başlayalım. Click to begin. Evet. Ne güzel de çalışmıyor. Program yanıt vermeyi kesti gençler. Gördüğünüz gibi çarptık. Tekrar deniyoruz. Bu çok daha zor anasını satayım normalinden. Nasıl geçeceğim ki o aradan ben? Gerçekten. Aha. Saymadı anasını satayım. Puanımızı saymıyor. Abi çok zor. <laughs> Ayarı yok lan. Aha. Rekorumu kırabilen varsa yazsın aşağı gençler. Linki koyacağım aşağı, oynarsınız. 16 MB bir oyun. Siktir ya. Vallahi zor. Çünkü bu zıplamaya bastığınız zaman space'e tutmuyor. Bir space bir space'i tutmuyor. Gördüğünüz gibi böyle sonsuza kadar. Aa. Aha. Evet. Özgürlüğümüze uçtuk gençler. <laughs> Oyun oynamak zorunda değiliz. Bakalım puanlar sayılacak mı? Yok, sayılmıyor. Maalesef şu boruların içinden geçmek zorundayız. Allah'tan puanımız belli gençler. Gördüğünüz gibi bir puan yaptım. Sıra sizde. Amına koyayım. Ha, bir puan yapmak kolaymış fakat diğerleri zor. Her türlü kafanızı vuruyorsunuz. Çok dar geçiş kısımları. Allah'ım yarabbim. Ah. Gerçekten de. Böyle de bir oyun var diye göstermek istedim gençler. Öyle çok aslında video çekilecek de bir oyun değil. Gördüğünüz gibi Flappy Bird'ün birinci tekil kameradan gözüken versiyonu. 16 MB bir boyutu var. Aşağıdaki linkten oyunu indirip oynayıp yüksek skorunuzu aşağı yazabilirsiniz. Tabi biri geçebilirseniz. Evet. Hoşça kalın. Bay bay.